Selamünaleyküm arkadaşlar. Aracımız Suzuki Piper. Aracımızda akiste boşluk vardı. Şimdi akisler sökülüyor. Akisler bakım yapılacak. Bir de yağ kaçağı var soğutucudan. Buradan görüyoruz. Bir şekilde bir yağ kaçağı var. Bu soğutucuyu sökeceğiz. Bunun büyük ihtimalle lastikleri var. Lastikleri çürümüş. 12 lastikleri. Onun dibinden de yağ sızdırıyor. İki tane tornavida al, bastır. Katılıyoruz. Çek katılıyorsun Ahmet. Katılıyorsun içine bakalım. Temiz mi? Şöyle bir içi biraz kirli. Bunu da ilaçtan temizleyeceğiz ki aracın çekişine, süratine etki etsin. Öbür tarafa bakalım. Tamam. Soğutucumuz söküldü. Evet arkadaşlar. Ahmet, soğutucu çıkar. Görüyorsun çıkan pisliği. Gördüğünüz gibi her taraf yağ, pis olmuş, berbat olmuş. Bunun lastiği nerede?
Ne önce?
Hı?
Nerede?
Kanallarda çürük yok. Evet arkadaşlar. Yağ soğutucusunun yere görüyorsunuz. Çoktan beri bu araba yağ kaçırmış. Bu da yağ soğutucumuz. Şimdi bunu temizleyeceğiz. Yerini falan temizleyeceğiz. Temizlikten sonra tekrar bunun montajına geçeceğiz.
Devrim Yüksel. Şu soğutucu lastiğini getiriyorum, ne sizin de diyor, ona göre vereyim.
Alo.
Nereden gideceksin?
Vallahi uğraşım
abi. Abi, arabası evden arabası.
Erus.
Tamam.
Gel sonra gel. Söyle.
Eskisini götürüyor, sonra biraz
Egzoz temizliyor. İlaç koyduk ya. Şu an egzozu ne güzel temizliyor. Biraz gaz ver. Evet. Alt tablamız değişildi. Amatör değişildi. Yağ kaçağımız vardı. Yağ kaçağımız yapıldı. Bu taraf kablo değişildi. Bir de akisin ıstarozları gitmişti. Istaroz değişti, lastiği değişildi. Tamam.